Merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'in babasının doğum günü ve biz Zeynep'le ve Miray'la pasta almaya gidiyoruz. Şu karşıda gördüğünüz pastaneden pastasını alacağız.
Evet.
Kızlar, neyli pasta alsak sizce?
Anne ben ilk önce bakıp söyleyeyim.
Çikolatalı alalım mı?
Bence de.
Hadi gelin pastaneye gidiyoruz şimdi. Şu karşıdaki pastanenin pastaları çok güzel oluyor, tamam mı? Hasan Ali gelmiyor mu acaba? Neyse o kalsın. Hadi bekleyin, durun. Kızlar şimdi kırmızı yanıyor. Durun, yeşil yanmadan geçmiyoruz yaya yolunda. Bekleyin. Gel kızım Miray'ın yanına. Arkadaşınla el ele tutuşur musun?
Anne, e, arabalar geçmiyor.
Anneciğim arabalar geçiyor. Yeşil yaya yanmadı daha bak bizim için kırmızı ışıkta. Gördün mü? Şu an bekliyoruz. Yeşil yandı. Geçin bakalım. Evet, burada da yeşil yanıyor. Zeynep ve Miray geçti arkadaşlar. Şimdi pastaneye doğru gidiyoruz. Kızlar, pastamızı alalım. Sonra da markete gelip şok şoktan kolamızı alalım mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi pastanenin önüne geldik. Zeynep'in babasının doğum günü için pasta alacağız. Kızlar hadi yürüyün bakalım. Pastane açık mı? Bak bakayım bir Zeynep.
Ne?
Pastane açık mı? Hadi bakalım. Neyli pastalar var, gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar aslında biz bir gün önce sipariş edecektik. Ee, özel pasta yaptıracaktık ama işlerimiz vardı. O yüzden gelemedik. Şimdi hazır pastalardan bir tane alacağız. Geç. Hadi bakalım. Şimdi pastaneye geldik arkadaşlar. Kızlar pastalara baksanıza. Zeynep, flamingolu pasta.
Onu ben de gördüm. Çok güzeller.
Anneciğim ya, çok güzelmiş bu flamingolu, değil mi? Hoş bulduk. Biz şimdi pastalara bir bakalım ablası, karar vereceğiz. Miray, Zeynep bana bakar mısın? Sizce neyle olsun pastamız? Ablası uzun pastalardan yok mu? Hep yuvarlak.
Vatondan bir tane var.
Hmm. O çikolata doğum günü çikolatalı mı onun içi? Hmm, babalısının doğum günü. Sence Zeynep ne alalım? Yuvarlak mı alalım, uzun mu?
En şöyle yuvarlak bir tane al.
Bir bakalım da o zaman.
Bunlar güzelmiş.
Siz karar verin, biz onu alalım. Siz hangisini isterseniz buradaki pastalardan. Aa bak Zeynep, canım eşim falan yazısı da var. Ondan da alabiliriz babanın.
Canım babam var mı?
Canım babam var. Bak burada yazısı var.
Anne onu alak mı?
Tamam dur. Bir tane bu yazdan alalım. Şimdi pastamıza karar vereceğiz. Çekilin ben bir bakayım. Arkadaşlar sizce hangisini alsak ki?
Çikolatalı olsun.
Bu nasıl Zeynep?
Ha, sade alalım. Babam sade seviyor.
Ya ben aklım bunda kaldı biliyor musun ama baba.
Ama babam da onu sevmez.
<laughs> O notta yazıyorsunuz değil mi? Tamam.
O zaman biz seçelim, arkadaşlarımıza öyle gösterelim Zeynep. Ne dersin?
Hani şu gülle nasıl?
O da güzelmiş. Bundan mı istiyorsun?
On
Dur bir biz bakalım birlikte.
dört yüz T L.
Evet arkadaşlar, biz kakaolu pastayı seçtik paketlenirken biz gidip içeceğimizi alalım mı marketten?
Allah.
Hadi kızlar gelin, A yüz birden mi alalım içeceğimizi, şoktan mı?
Ben de yukarıda bir daha yüz bir var, oradan alalım.
Diğer A yüz bir şubesinden mi alalım?
Evet.
Ama pastamız şu an paketleniyor, onu alacağız anneciğim. Kakaoluyu seçtik ya, çikolatalı parçacıklı.
Buradan alalım.
Buradan alalım. O zaman arkadaşlar size bir hoşça kalın diyelim biz.
Hoşça kal.